Evet, e, ilk soruyla başlayalım. Bu şeklin çiziminde kaç tane doğru parçası kullanılmıştır diyor. Şöyle şurada dört tane var. bir, iki, üç, dört. Aynısından arkada da var kızlar şöyle. dört de burada. E, dört tane de yanda var. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç. Bir de şurada var. dört. Yani toplam on iki tane oluyor. Bir sonrakine geçelim. Diyor ki bakın burada bir çember vermiş. Eminim hepiniz yapmışsınızdır. Çemberin yarıçapını da bize, pardon, karenin bir kenar uzunluğunu bize on iki santim vermiş. Peki bu karenin kenar uzunluğu aynı zamanda çemberin yarıçapı olmuyor mu? O zaman burada da on ikidir ve burada da on ikidir. Çünkü şu mesafede bizim çemberimizin yarıçapı. O yüzden cevabımız on iki oluyor. Bir sonrakine bakalım. Şimdi burada bunlardan beşer tane alınıyor ve yan yana diziliyor. Yani şöyle kendini tekrar eden beş set var. Örüntü gibi düşünün. Şimdi bunun yarıçapı ikiymiş. Yarıçapı iki ise çapı dört. Yani şu mesafeyi bulmam lazım. Daha sonra bunu beş defa tekrar edeceğim. Şurası dört. Bu üç ise burası da üçtür. Yani çapı altı. Burası dört ise burası da dörttür. Çapı sekiz. dört, altı daha on, sekiz daha on sekiz. beş defa on sekiz tekrar ediyor. on sekizde beşi çarpıyoruz. Cevabımız doksan oluyor. Bu en basit, en tatlı sorulardan birisiydi. Ee, diyor ki hangisinde dik doğru parçasına örnek yoktur? Burada bakın dikler var. Burada dik var. Burada dik var. Fakat burada dik yok. Kesişmiş. Bu taraftan bakarsam dar açı, bu taraftan bakarsam geniş açıyla kesişme var. Dik doğru parçası yok. Buna gelelim. Diyor ki sembolle gösterimleri doğrudur. Bunu nasıl söylemiş? A, B, C. Şimdi bu sırayla gidiyor bakın. A, B, C. Evet doğru. K, M, L. Bak bu sırayla gideyim. K, M, L. Doğru oldu mu? Hayır. Ne olmalıydı? K, L, M ya da M, L, K olmalıydı. Şimdi buna bakalım. D, E, F demiş. Böyle demiş yani. Ama öyle değil ki yani şurayı sileyim görmez için. Oysa ki ne olmalıydı? Şurayı silelim şöyle. Doğrusu nasıl olmalıydı? D, F, E ya da E, F, D olmalıydı. Bu da yanlış. Geldik. Bu P T R demiş. P T R. Doğru mu? Doğru. Cevap bir, dört.
Evet, vazgeçemedik bir türlü. Şimdi gelelim buna. Diyor ki hangisi yanlıştır? Şıklardan gideceğiz. A O B açısı otuzdur demiş. Doğru. B O D burası altmış beştir demiş. Bakalım kırk yirmi beşte altmış beş. Doğru. Kalem değiştirelim. D O A şurası tamamı yani yirmi beş, kırk ve otuzdan oluşuyor. Burası yetmiş yapar. yirmi beş daha doksan beş yapar. Doğru. Şimdi şuraları bir hızlıca temizleyelim. Son soruda da ne diyor? A O D, A O D. De biz bunu az önce hesapladık. Ne çıkıyordu? doksan beş. Bu yanlış oluyor. Şöyle çıktık. Bir sonrakine geldik. Şimdi diyor ki dikme çizebilmem için. Şimdi dikme çizerken ne demiştim size? Dikme çizeceğimiz doğru nasıl ilerliyorsa, nasıl ilerliyor? Birebir. Bakın birebir. O zaman bundan gelen de birebir gelmeli. Şöyle gelmeli. Böyle gelince de nereye gidiyor? M'ye gidiyor ve oradan geçiyor. Yani doğrumuz şu şekilde olmalı. Böyle. Azıcık kaydırsaydık düzgün çizecekmişiz. Şu kaydık. Böyle olacak. Evet, biraz çok şey oldu da. Neyse, bir şey olmaz. Geldik buna. Şimdi buradakileri beraber yorumlayalım. Diyor ki A D C, A D C dik açıdır. Evet, doğru. B D C, B D C dar açıdır. Çünkü niye? Dikten küçük. Dik açıdan küçükse nedir? Dar açıdır. Doğru. Küçük yazayım buraya. Eksik kaldı. A D B. Kalemin rengini değiştireyim. A D B. Geniş açıdır. E bu da, e bu da dikten küçük. Bu da ne olmalı? Dar açı olmalı. Geniş ne alaka? Cevap Ceyhan. E D C doğru. Doğru açı. Evet. Bir sonrakine geçtik. Diyor ki şekil birde saatin akreple yelkovan arasındaki açıya eş açı. Şimdi buradaki açı kaç derece? doksan. Ben buna eş açı oluşturmak için saat ikiye ileri ya da geri alacağım diyor. Ne yapabilirim? Şu yelkovan şuraya gelse, yani tam olarak yirmi beş dakika ileri alınsa yine doksan derece Olmayacak mı? Olacak. O yüzden yirmi beş dakika ileri almak cevabımız olacak. Gelelim. Umarım bu soruyu çözmüşsünüzdür. Burada güzel bir bilgi veriyor. Diyor ki üçgenin iç açıları toplamı. Biz üçgenimizin iç açıları neresi? Burası var. Burası var ve burası var. E bu açıyla bu açı ters açı. Biz ne biliyoruz? Ters açıların ölçüleri eşit. altmış beş ise burası da altmış beş. Bunu da vermiş altmış. E, üçgen olduğu için üç tane iç açısı var. altmış beş, altmış topluyorum ne oldu? yüz yirmi beş. Bununla toplandığında yüz seksen olmalıydı. O zaman yüz seksenden yüz yirmi beşi çıkarıyorum ve bu açıyı elli beş buluyorum. Geldik. Ön yüzü mavi, arka yüzü sarı dikdörtgen katlanıyor ve tekrar açılıyor. Sonra şu açıları diyor bak. Bunlardan diyor hangisi komşu tümlerdir? Çok güzel bariz bir şekilde bağırıyor. Ben şurada, değil mi? Tümler ne demek? doksan demek. doksan olmalı. Hem de ortak bir ışınları olduğu için komşu olmalı. O yüzden çizemedim. bir ve iki açısı diyoruz. Şimdi bu da çıtır çerez güzel bir soruydu. Bunun yaz-, bunun içine yazdığının diyor bütünlerini bul. Mesela otuz yazarsan yüz elli olur. Bunun içine aldığında tümlerini. Yani yirmi yazarsan yirminin tümlerini nasıl buluyoruz? doksandan yirmi çıkarıyoruz yetmiş. otuzun tümlerini nasıl buluyoruz? yüz seksenden otuzu çıkarıyoruz yüz elli. Şimdi gelelim sorumuza. Şunun boyutunu biraz büyütüp şurayı bir güzelce silelim. Soruda diyor ki bak pembenin içine yetmiş sekiz yazmış. Pembenin içine yazdığımda ne yapıyordum? Bütünlerini alıyordum. O zaman yüz seksenden yetmiş sekizi çıkarıyorum ve yüz iki oluyor. Şuranın değeri yüz iki. Mavi, mavinin içine yazdığımın tümlerini alıyordum. otuz beşin tümlerini alacağım. Tümlerini almak demek doksanla tamamlayan açıyı bulmak demek. O yüzden doksandan otuz beşi çıkarıyorum ve ne oluyor? elli beş oluyor. Bu ikisini topla diyor, yüz elli yedi yapıyor. Diyor ki kaç tane iç açısı dik açıdır? Umarım burada sizi şu kandırmamıştır. Şimdi bunun kesinlikle herkes dik açı olduğunu görmüştür eminim. Burada